Bu adam şu az önce, zoomlar mısın onu bana? Az önce bu herif otelin kapısından içeriye girerken benim elim eteğimin altına elini sokmuştur. Bu ne cesaret bilmiyorum. Bakın şu. Ya çok da belli olmuyor yüzü. Böyle giyinmişti. Böyle annemlerle kapıdan içeriye giriyoruz.
Mehmet, biraz öne al, onu yaptığı hareketi
Tam anne siz önden giriyorsunuz.
Evet.
Arkada benim videoyu izletsene Allah aşkına.
Canan Hanım. Şey gülüm, sen olsan gene yapardın. Bak burayı al.
Geliyor ve elini eteğimin altına sokuyor.
Yapardım.
Böyle bir şey olamaz.
Şuraya al. Ben hani kamera olduğunu biliyorum ya. Sesli
Ne olduğuna inanamayacaksınız.
Şöyle şey alsana bunu. Yatay alsana bunu.
Bu elim ayağım hala titriyor bu arada.
O anı yakala, yatay al.
Otelin hemen yanında Nahrin Otel'in orada bir bakkal var.
Yatay alınabiliyor bu. Heh, böyle, Heh.
Çok yakın.
Böyle açsana şunu.
Neyse işte ben o bakkala gidelim dedim. Annem, ben, kız kardeşim. O bakkala gidiyoruz.
Daha büyük büyük oldu şimdi.
Bak aa, dur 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 dur. Dur göstereceğim. Annemle ben giriyoruz. Bak en sonunda benim hop geldi. Popoma vurdu kaçtı.
Döndüğü zaman görünmüyor kamerada.
Şurada az önce biz otelin yanında, bak otel burada, bakkal da şurada. Araları çok kısa. Bir bakkal var. Annem, ben, kız kardeşim o bakkala gittik. Bakkala gittik. Anne poşeti göstersene bakkaldan neler. Göster poşeti ver bana.
Efendim aşkım dur. Evet.
Ya gittik şöyle çikolata falan bir şeyler aldık bakkaldan kızlar.
Arkamızdan gelmiyordu canım.
Neyse işte.
Yan tarafta.
O ara sokaktan girmiş o.
Kız tam geri dönüyoruz otele. Annem, kız kardeşim önden kapıdan giriyor. Bizi takip eden biri. Sonra ben en son girecekken geliyor. Benim popomu vuruyor. Bir şey yapıyor ve kaçıyor.
Ama yüzü belli değil tabii.
Belli belli abi.
Ay yani bu nasıl bir cesaret?
Gelsin ben yine
Bu nasıl bir cesaret? Yani diyorlar ki acaba sen olduğunu mu bilmiyordu? Ya bana bunu yapan ama herkese yapar Canan ablacığım.
Evet.
Orada bakkalın orada benimle çocuk fotoğraf çekildi, küçük çocuk.
Evet, küçük çocuk.
Ve o adam oradaydı. Düşün, bakkalın oradan beri arkamızdan gelmiş. Tek başıma olsam daha neler olacak acaba?
Ters yönden gelmiş aşkım, ters yönden gelmiş arkamıza, ben bakıyordum, sen rahat ol.
Aşkım o bakkalın oradaydı hala böyle telefonla konuşuyormuş gibi yapıyordu.
Bakıyordum ben. Demek yolu değiştirdi, arkamızdan geldi. Çünkü arkamızda kimse yoktu. Ters yönden.
Şimdi Batu gitti çocuğu bulmaya.
Diğer sokaktan gelmiş.
Bakalım ne olacak. Babam da onunla beraber.
O gelse zaten biz direkt fark